İyi akşamlar. Bugün 20 Mayıs 2020 Perşembe, saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 657. hafta Süper Loto oyunun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 3.429.204 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 1.817.478 Türk Lirası. Geçen haftalardan devre tutarımız bulunmamaktadır. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 54'e kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve herkese bol şanslar dileyerek 6 şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. Bu haftanın ilk şanslı numarası 23. İkinci şanslı numaramız 48. Üçüncü şanslı numaramız 41. Dördüncü şanslı numaramız 7. Beşinci şanslı numaramız 37. Altıncı ve son şanslı numaramız 11. Düşen şanslı numaraları tekrar ediyorum. 23, 48, 41, 7, 37, 11. Düşen şanslı numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 7, 11, 23, 37, 41, 48. Tekrar ediyorum. 7, 11, 23, 37, 41, 48. Süper Loto oyunu çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.